Hepinize merhaba beyler. Ben Miyola. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca erkek oluyoruz. Allah kahretsin. Ben böyle video fikrinin... Ya neden böyle bir şey buldum? Valla video yapamayacaktım. Ben sesime bakın. Normalde benim sesim daha kötüydü. Bu yüzden sesli video paylaşmadım. Normalde ben çok fena uzun videolar paylaşmıştım. Yanıma gelenler bilir zaten. Ama biliyorsunuz ki yani tövbe tövbe çarpılıyoruz gibi oluyor ama güzel yani, güzel. Evet, okula gideceğiz. Yani klasik mi? İzleyin ha bu videoyu. Uğraşacağım, hasta hasta uğraşacağım ya. Bir de sizle mi uğraşacağım kardeşim? Şaka şaka. Hem gelin karakterimize başlayalım. Aslında ilk başı güzel aslında ama yani böyle güzel, burası güzel. Ama kıvırması yani şöyle şöyle kıvırıyor. Ya bu garip oluyor yani, bir garip geliyor bana. Neyse gelin yapalım. Klasik. Klasik yapacağım yani. Yeni şu Hello Kitty'den hiçbir şey alamadım. Tamam mı? İsyan ediyorum. Klasikler. Klasik. Klasik. Ama erkeklerden korkuyorlar biliyor musunuz? Korkuyorlar. Kızlar korkuyor. Özellikle böyle önünden geçiyor. Bakıyor merhaba diyor. Sonra kaç kaç. Roblox'ta da var yani. Bu şey erkeklerden korkmayın kardeşim. Yanına gidin. Belki mükemmel. Bal dök ya. Bak böyle bir şey olmaz yani. Bal dök ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Hadi şaka yapıyorum, tamam. Alıyoruz bunu. Ben erkek yapmayı hiç sevmem ya. Erkekler çok az çeşit var. Bu neydir ya Rab? Bu neydir yani? Bu ne? Ha, bu kulaklık çok tatlı. Bunu alalım. Çok güzel. Bu eldiven. Hangi ayakkabı? Hangi ayakkabı? Hangi? Hak, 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 hak. Bu. Hiç gözüm tutmadı. Hiç. Bak öyle. Neyse benim ayakkabım güzel. Zakız. Ama erkek oldum annemle ayakkabı aynı kızın ya. Ay aman sanki mi görecek yok. Boşver. Belki ikisini de al. Nereden bileyim? Belki kardeşim hesabımda. Nereden biliyorsunuz? Belki kardeşim hesabımda. Beni suçlayamazsınız ama. Evet. Ama bir an birisi benim yanıma ışınlandı zannettim. Böyle. Evet, uzun zamandır bir arkadaşım ama dünya oldu. Bak %100 emin. Evet, demiyorum. Kim bilir ne yapıyor? Video çekiyordu.
Özgü çekmişti. O da şimdi onun sesi gelmişti. Ay benim sesim iyice kısıldı. Sesi yükseltin az. Alo, sesi yükselt. Sesi yükseltirsiniz. Benim sesim çok fena kısık geliyor. <coughs> Neyse. İngilizce başlık Allah kahretme. Hiç istemiyorum yani şu anda ama. Bana bak neymiş almayacakmışız. Neymiş şu şu varmış. Neymiş yiyecek yiyecek falan yerine bunları alıyorsun işte. Bak ya şu kulaklığın insan nasıl almak istemez? Yani bak şunun güzelliğine bak. İnsan almasın da ne yapmasın? Yani tam bu da olur yani herhangi bir tanesi olur. Ben bu kulaklıkları yerim. Hello Kitty de olur. Ay, ay yok. Kulaklık. Arka falan şunlar güzel. Şu kötü ama. Bakın mesela yani bunları verin güzel yani. Bir tek bunları. Ay tövbe. Bir AFK olduk. Neyse gerek. Oğlum ben böyle sesin içine tüküreyim, nasıl ses? Ay tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Oğlum, her erkeğe de sen korkmayın dedim ya, yavşamayın yani. Tövbe tövbe. Yavşamayın. Tövbe tövbe. Oğlum herkes bana bakıyor. Ünlüyüm adamım. Adamım ünlüyüm. Arkadaşım bana bir yaklaşmazsanız. Arkadaşım bir gider misin kız? Bu hangi kız ya? Ay tövbe tövbe, bir yürü git. Arkadaşım yürü gider misin? Beni gözet. Benim de dolpim var. Ne havalara giriyorum? Ne havalara giriyorum? Benim de dolpim var. Ne havalara giriyorum? Neyse. Kapatalım. Benim hiç değerli petim kalmadı. Allah kahretmesin. Hiç değerli petim kalmadı. Dur. Yeni gelen. Şey. Keropit. <coughs> Efendim hiçbir şey yok.
Ne? Ay tövbe tövbe. Arkadaşım ben erkek olduk anasını satayım. Yani en azından Türk yok. Türk olsa anlardı ismim Miyola ya. Ay tövbe tövbe. Arkadaşım bir gider misin? Ay, iğrençsiniz. Hayır. Ay, hayır istemiyorum. İstemiyorum. Ama benim sesim erkek de olmaya başladı. Ne oluyor bana ya? İstemiyorum. Ama bağırırken erkek. İstemiyorum. Oğlum. Bu kadar da şey olmayın ya. İstemiyorum arkadaşım. İstemiyorum yani. Ama şu dansın güzelliğine bu zor. Her gün sabah uyanınca benim max spor şekli. Abi ben iyice kafayı yedim. Oğlum sesim neden kalınlaştı ya? Benim kendi sesim nerede? Arkadaşım şuradaki kız o kadar havalı ki şu an çok fena kıskanıyorum. Hatta kıskanmaktan ağlayacağım. Oğlum o hangi eldiven olmuş? Aman tamam, o hoş kaldım. Yani böyle bir şey olmaz kardeşim. Yok ya, zırh olmayı işte. Güzelmiş aslında. Ay ben çok konuştum neyse. Ben yavaştan kaçayım. Arkadaşım ben yavaştan kaçsam en azından. İyi biraz. İyi değil mi? Hı, tamam. Kız da bana yürüyor yani. Sürekli bana bakıyor arkadaşım. Ay ay. Ay iğrençsiniz var ya. Bir tane erkek olun yani bu kadar ünlü olacağımı beğenmiyordum. Bu kadar ünlü olsaydım önceden olur. Evet. Ya neyse ama boş ver. Kimin umurunda sanki. Neyse biz bu dansı yapalım gel. Arkadaşlar masanın telefonu boyutunda daha güzel görünüyor. Ya kıvırmasını hiç ay tövbe tövbe. Ya kıvırmasını hiç sevmedim. Diğer kalanı güzel ama. Son moda dans güzel yani. Ama şimdi ben erkeğim ya. Onlar katılsam bir şey ama bak canım çok istedi. Yani bir yandan korkmuyorum da hani ne bileyim. Dur sana katılabilir miyim? Sana size katılabilir miyim? Sadece bir soru sordum, bunu cevaplayın.
Sadece bir soru sordum arkadaşım. Tabii ki. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet. Sosyalleşmeyi severiz. Evet. Ben böyle petin önüme geçmezsen sevinirim ya. Ay, kıvırmasını hiç sevmiyorum bu arada. Hiç, yani kıvırması iğrenç. Ay, bakın bu nedir yani? Oğlum ben neden bu arada aletten? Ben üstüme de biz iyi bir takım oluruz. Oğlum ben şimdi beni... Evet. Evet. Her yere sıvışıyorum ya. Onu fark ettim. Ama ben tekrar kız olmak istiyorum. Neyse böyle daha havalı. Evet. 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 Evet kıvırıyoruz. Neyse ama. Oo, kesinlikle bunu kiralamadılar. Ay ben fotoğraf çekiyorum. İşte şu an yanımda kızarmış. Oğlum ben de alacaktım. Var ya o kadar altın biriktirmeyi üşendim ki. Normalde ben ondan 6 tane aldım. 20.000 altına satılıyor. Bak ben pek oyun oynamayı sevmiyordum PK XD'de, tamam mı? O zaman tekrar gelmişti, ben almadım. Yani öyle üşendim ki o 20.000 altın biriktirmeye üşendim. Bu yüzden ben yani şu an. Erkek ha. Bana arkadaşlık isteyen sevinirim. Benim de dolu. YouTube'dan birileri. Ay, bunu kimse. <coughs> Oğlum hemen de sattı lan. Oğlum erkek olduğum için mi? Oğlum bu sadece erkeğim diye. Gitti biliyor musunuz? Allah sizin belanız. Ben öyleyim lan. Ay çok tatlı. Abicim çok yaklaşmazsan sevinirim. Allah'ım önümden geçen içime giriyor, bir bakmazsınız. Oğlum ay ay tövbe tövbe. Hayır görünüşünden değil. Görünüşünden değil. <laughs> Teşekkürler. Allah kahretsin. Teşekkürler, tamam. Teşekkürler. Ben sevgi istemiyorum şu anda. Yani bu kadar da sapık olmaz bir insan değil mi? Bak çirkinliği önemsemiyorum gerçekten. Bana ne? İsterseniz elmasınız olma. Teşekkürler. Ben yavaştan sıvışayım. Allah kahretsin ben. Arkadaşım.
12 dakikada oldu. Ben gideceğim dünyaya. Sıkıldım buradan ya da başka bir şeye girelim. Başka bir server. Yeah. Noli ni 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 ni. Şu an editlemeye aşırı fena üşeniyorum. <coughs> Evet, pardon. Yay. Hadi bakalım yeni server. Umarım o takıntılı kızlardan kurtulmuşumdur umarım. Ay, telefon elimden düştü. Nasıl düştü? Neyse. Açık değil, değil mi? Şükürler olsun. Oğlum, yeni hesap açmışlar, çok iyi yani. Sunshine die. Mama. Bir şarkı. Ay, ben iyice gerizekalı olmaya başladım. Kıvırıyoruz. Kıvırıyoruz anasını satayım. Kıvır. Kıttır kıttır baby. Beni. Burada bir açayım 2 dakikalığına ya. Ben 2 dakikalığına bir telif yemem yani düşünüyorum. <coughs> Evet, ben de telif yemem değil mi? Değil mi YouTube Beyciğim? Ay. Değil mi YouTube Bey? Ay ay, donlu donlu. Dur sonra donlu donlu kaldırmıyor. Şey, yanıma bir gelmesin. Hani bu kudur kudur baby'nin şey. Kudur kudur baby. Ay. Neden çok donuyor? Kudur. Kudur. Kudur kudur baby. Evet. 2 dakikalığına açtım. Bence telif yemem. Değil mi? Arada hem konuşurum, bir şey olmaz yani. Arkadaşlar olsun sanmadım. Evet yani. Arkadaşlar. Oğlum, ne olur ne olmaz ben burayı sansürleyeyim. Bir şey oldu. <coughs> Reklam sayarlar. Ben korkuyorum, buralar benim bir şey yememem lazım. Oğlum 2 dakika şarkı açtık arkadaşlar. Delilaylı. Aynen öyle. Ehe. Neyse arada konuştum, telif yemem değil mi? Evet, arada konuşalım.
Gel çikolatam yanıma. Yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma.
Neyse. Arkada dursun öyle. Oha, bir daha bunu salmıyor. Birazdan ben almaya başladım. Zaten pek daha iyi çok fena değil.
Evet, olur çok herhalde ben.
Kudur baby. Hadi salla salla baby.
Hadi gel. Yavşayak yavşak. Tövbe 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 tövbe, tamam. Kes kesmeyeceğim.
Hadi salla salla baby.
Neyse neyse, yok bir şey, hadi. Salla salla baby.
Aman aman.
Oğlum benim sesim iyice değişti yani. Oğlum bu ses de güzel aslında lan. Benim sesim çok güzel ya. Hasta hasta çok güzel. Neyse böyle sesim kalsın. Hem böyle daha tatlı yani. Tatlı da değil aslında. Daha nedense sert havalı geliyor.
Gözlerinin rengi
Oğlum ya ben neden dans ediyorum? Ben canım çok fena dans etmek. Ay çok şey kaldı.
Gel gel çikolata.
Dans etmeyeceğim. Çünkü diyeceğim anormal mi lan bu?
Yavaş yavaş
Tam böyle dans ediyorum diyecekler. Evet geldim.
Sol alttan üstten.
Oğlum her yerde bir şarkı söylüyoruz. Kıttır kıttır baby. Aynen öyle. Salla salla baby. Annem annem. Bunu da spoiler videosu yaparım. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Yani şöyle bir seri istiyorsanız takipçilerimle buluştum. Bir ara buluşmuştum, yine videosunu yayınlamadım. Tekrar buluşmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Buraya birazdan şimdi video alıp spoiler video stories yapacağım. Zaten şimdi ona eklerim. Bye.